Alternatör manyetik alan etkisi ile elektrik enerjisinin üretilmesinde kullanılan temel makinedir. Alternatör, rotor ve stator olarak isimlendirilen temel iki kısımdan oluşur. Bobin sargılarından oluşan döner parçaya rotor, manyetik alanı oluşturan mıknatısların yer aldığı gövdeye ise stator denir. Bir kuvvetin yani su, buhar, rüzgar ve benzeri gibi kuvvetlerin etkisi ile mile bağlı rotorun manyetik alanı oluşturan stator içinde dönmesi ile rotor üzerinde gerilim indüklenir. İndüklenen gerilim rotor iletkenleri üzerinde akım oluşmasına sebep olur. Oluşan akım bilezik ve fırçalar yardımıyla alternatör dışına aktarılır. Alternatörde enerji üretimi iki farklı şekilde yapılır. Birincisi, manyetik alan içindeki iletken tel, yani rotor, sabit tutularak kutuplar, stator, hareket ettirilir. İkincisi, kutuplar sabit tutularak manyetik alan içindeki iletken tel hareket ettirilir.